Hazır mısınız? <laughs> Süper vallahi. Çok tatlı yapmışlar. Acayip tatlı. Selamlar arkadaşlar. Mortal Kombat videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yapmıştık ya Triple Brutality. Bu kez de üçlü Friendship takımımızı ayarlayacağız ve Twisted Tower etkinliğimizde eğlence dolu dakikalar bizi bekleyecek. Hazır mısınız arkadaşlar? Triple Brutality eğlencemiz başlamakta. By Ninja Scorpion ile tekniklerimizi kullanacağız. Special yeteneklerimizi kullanacağız. Hop derkene. Hop şöyle ninja uçucusunu kullanalım. Diyecektim ki. Hop. Süpersin Scorpion. Hacı yapma. Bu arada Barka'ya geçtiğinde mahvedecek bizi. Şey yapacağız. Snare kullanmaya çalışalım. Hazır mısınız? Evet. Adama abi. Adam ya. Ninja'nın ninjası vallahi. Şimdi Kitana ile birlikte friendship'imizi kullanalım mı? Kitana ile friendship gücümüzü kullanacağız ve dövüşün sonunda friendship'imizi kullanıp rakibimizi mutlu edeceğiz arkadaşlar. Neden dolayı? Acımasızlık yapmadığımızdan dolayı. Bayan Kitana oldukça güçlü, kuvvetli bir kart olduğu için işimiz çok kolay. Hop şöyle yapalım Kitana'cığım. Hop yo. Hazır mısınız? Süper. Çok tatlı yapmışlar. Acayip tatlı. Yani şunu da söyleyeyim. Sevdiğiniz 3 friendship'i paylaşmayı unutmayın yorumda. Hadi bakalım. Sub-Zero hazır mısın? Arkadaşlar modifier'ımız Shielded. En uyumlusu Shielded için Sub-Zero olduğunu düşünüyorum. Siz de lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz arkadaşlar. Bu arada Sub-Zero ne yazık ki öldürecek gibi. Hop hop hazır olun.
Sub-Zero'cu geldi kapınıza kadar. Evet. Bir tane de ben istiyorum Sub-Zero. Evet. Üçlü friendship'imizde ilk dövüşlerimiz başarılı gerçekleştirildi. Flame Master. Yapıştır bakalım ninja sanatını. Ninja sanatı yaşamalı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir kez daha sineği yaparsak hem barımız açılacak. Süper. Bu çalıştı. Hadi bakalım Scorpion. Evet. Hadi bakalım Kitana. Süper. Evet, yaptık. Oo, süper. Bir kez daha başarıyla gerçekleştirildi. Evet. Bakalım friendship'imizi isteyen kim olacak? Shinnok mu? Cassandra Cage mi? Süper. Hadi Kitana.
My fury is unrelenting.
Evet. Evet.
Relish a taste of death.
Şöyle güzel bir weaken. Tamam. Outside'ını alacağız. Flame Master. Yapıştırıcı vuruş. Triple Immune. Elbette. Boom. Abi shield'a bakar mısın? Acayip etkili ya. Arkadaşlar bir kez daha friendship'imizi yapıyoruz. Yapamadık. Niye yapamadık? Hadi ama. Yaptık. <laughs> Süper. Vallahi çok iyi ya.
No more skullduggery.
Hadi bakalım. Bir kez daha yapalım. Ice Ball. Bak bak bak.
You feeling me now?
Hadi bakalım. Dıkşın. Üzgünüm Cassie. Üzgünüm. Şöyle yapalım hafiften. Abi Raven'ın <laughs> Videomu izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Beğeni atmayı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoma dakikalarınızı ayırdığınız için teşekkürler arkadaşlar.